Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan artık ek sınav açıklaması, ek sınav açıklamasının resmi yazısı ne zaman gelecek onu bekliyoruz ve bu konu hakkında da ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı Açık Öğretim Lisesi ek sınav açıklaması ne zaman yapacak artık? Bu öğrenciler ne zaman sınava girecek? Hala açıklama gelmedi. Arkadaşlar, bu konu hakkında şunu belirtelim. Temmuz sınavı da biraz ayın sonlarına doğru olduğundan dolayı, yani geç bittiğinden dolayı muhtemelen ek sınavda eğer olacaksa Ağustos'un sonunda veya Eylül'ün başında olacaktır. Zaten sınav süresi de çok uzun bir süre olmayacaktır. Yine yedi günlük bir süreç verilecektir ve kayıt işlemleri de beş gün olacaktır. O nedenle, e, sınav olursa ve kayıtlar açılırsa buna çok dikkat edin. Hemen kaydınızı yaptırın. Ama şunu belirtelim, muhtemelen ek sınav olacak. Şu an için hala böyle durum. Tabii ki önümüzdeki hafta, iki hafta sonra durum değişir mi? Elbette değişebilir. Ama şu an için ek sınav olacak gibi de duruyor. Tabii ki burada önemli olan etken Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayı. Bakanlık eğer bu durumu onaylarsa ek sınav kesin olacak. Onu da belirtelim. Ee, tabii ki bakanlığın da açıklaması bekleniyor. En azından bir yirmi yedi Ağustos'a kadar, yirmi sekiz Ağustos'a kadar bir açıklama bekliyoruz. Eğer ki gelmezse o zaman birazcık ümitleri kesebiliriz. Onu sizlere belirtelim. Bunu üzülerek söyleyelim. Ama dediğimiz gibi yirmi sekiz Ağustos'a kadar da açıklama gelmesini bekliyoruz açıkçası. Gelmezse de maalesef durum birazcık kötüye doğru gidebilir. Bu süreçte sizlerin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Tabii ki her türlü konulardan da bilgilendirmeye devam edeceğiz. O yüzden abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve online olacaktır muhtemelen sınav olursa onu da aktaralım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayınız.